Merhaba arkadaşlar. Bugün origami ile gemi yapacağız. Şöyle. Bunun için bir tane kare kağıdımız lazım. Eğer dikdörtgen kağıdınız varsa bir ucundan diğer ucuna kıvırıp kare şeklinde oluşturduktan sonra geri kalan kısmını kendiniz kopartabilirsiniz. Karemizi dikdörtgen gelecek şekilde katlıyoruz. Daha sonrasından tekrar kare olacak şekilde bir daha katlıyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane kağıdımız oluşuyor. Bu oluşan dört kağıttan bir tanesini geriye doğru, geri kalan üç tanesini diğer tarafa doğru kıvırıyoruz. Şu şekilde. Sonra böyleyken buradan parmaklarımızla hafif açtırıp dibine kadar, sonra üstünden diğer köşeler birbirinin üstüne gelecek şekilde bastırıyoruz. Sonra böyle tepede tutuyoruz. Üstteyken buradan tek taraflı kalan yerle buradan üç tane kağıdı kıvırdığımız yeri tutup şöyle açıyoruz. Şu şekilde. Açtıktan sonra buralarından hafifçe bastırıyoruz. Arkasından buraya hafif bir boşluk veriyoruz. Kanatlarını hafif açıyoruz. Gemimiz hazır. Bunu dilerseniz içi suyla doldurulmuş bir tepsi olur ya da yerden yüksekliği var olan bir cismin içine su koyup da yüzdürebilirsiniz. Şu şekilde. Yine aynı şöyle yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda e, eskiden tuzluk dediğimiz, e, içine yazılar yazarak oyun oynayabildiğimiz bir origamimiz var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.